Bir filiz at kalbine, adı tevhid olsun Baş kaldırsın tağuta, batıllar ziyan olsun Uzansın dalları ülfetle Müslim kalbe Yayılsın ümmete, sarılsın kökleriyle Yeşersin İslam gönüllerde bidatsiz Kurusun küfür denen neciz bataklık Allah'a aittir hayatının her anı İzimleri put bil, Rabbini öyle tanı. Bir filiz at kalbine adı tevhid olsun Baş kaldırsın tağuta batıllar ziyan olsun Uzansın dalları ülfetle Müslim kalbe Yayılsın ümmete sarılsın kökleriyle Yayılsın ümmete sarılsın kökleriyle Yeşersin İslam gönüllerde bidatsiz kurusun küfürü denen necis bataklık Allah'a aittir hayatının her anı İzimleri put bilir Rabbini öyle tanı Zaman akıp giderken tevhide tutunalım Tek olan Allah'a şiksiz kavuşalım Allah koyar kanunu ebediyen geçerli Bitmeden tüm putları silmeli Yok oldu dünyadan zamanı bitip giden Dünyadaki nefis putlarını silmeden Bir fayda da görmedi Çöp oldu amelleri Kur'an ve sünnetle Hayatı düzeltmeli Zaman akıp giderken Tevhide tutunalım Tek olan Allah'a Şirksiz kavuşalım Allah koyar kanunu Ebediyen geçerli Bitmeden ömür tüm putları silmeli Bitmeden ömür tüm putları silmeli Çok oldu dünyadan zamanı bitip giden Dünyadaki nefis putlarını silmeden Bir fayda da görmedi çöp oldu amelleri Kur'an ve sünnetle hayatı düzeltmeli Batıdan doğacak güneşi bekleme Tevhid davasıdır bu yayılacak her yere Sahte kurtuluşlarla nefsini köreltme Gerçek kurtuluş ancak hak olan tevhidde Doğu ve batı Allah'ın emrinde İslam'ın güneşi doğacak kalplerde Söndüremezler onuru necis nefeslerle Galip olan ancak Allah'tır elbette. Batıdan doğacak güneşi bekleme Tevhid davasıdır bu yayılacak her yere Sahte kurutuluşlarla nefsini köreltme Gerçek kurutuluş ancak hak olan tevhitte Gerçek kurutuluş ancak Hak olan tevhidde Doğu ve batı Allah'ın emrinde İslam'ın güneşi doğacak kalplerde Söndüremezler o nuru necis nefeslerle Galip olan ancak Allah'tır elbette Kızgın kumlarda yatan Habeşli Bilal gibi Ahadun ahadde sende birle Rabbini Yeni dünya düzeni, beşeri fikirleri, bu dayatma dinlerdir, günümüz işkencesi. Haydi, ahad diyelim Bilal gibi, sesimizde titresin bugünün müşrikleri. Bize doğacak elbette, o kutlu güzel sabah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Kızgın kumlarda yatan Habeşli Bilal gibi Ahadun Ahad sende birler Rabbini yeni dünya düzeni beşeri fikirleri bu dayatma dinlerdir günümüz işkencesi bu dayatma dinlerdir günümüz işkencesi Haydi AHET diyelim Bilal gibi Sesimizle titresin bugünün müşrikleri Bize doğacak elbet o kutlu güzel sabah La ilahe illallah Muhammed Resulullah La ilahe illallah محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله